Ve Amerika her şeyi okur yani.
Rusya daha böyle sinsi bir ülkeymiş gibi geliyor bana. Bu durumdan müzdarip olan çok kişi var.
Tabii Dilara'nın doğum gününü unutmuyorum ama.
Benim gibi yazın doğanlar yani beni çok iyi anlar.
<laughs>
Bizim doğum günlerimiz asla kutlanmıyor.
Dilara.
Benim telefonumda bir sürü A A A diye bir kısım var, bir köşe var.
Herkese merhaba Pembe Teknoloji izleyicileri. Bugün Dilara ile birlikte çok güzel bir karşılaştırma videosu çekeceğiz.
Evet, bugün
Telegram ve WhatsApp üzerinden konuşacağız bugün. Onları karşılaştıracağız. Hangisini daha çok beğeniyoruz, hangisini daha çok kullanıyoruz? Bunların üzerine koyu bir sohbet gerçekleştireceğiz. Dilara, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Ben direkt konuya Telegram'la gireyim.
Evet.
Ben WhatsApp'ı maalesef daha çok kullanmak zorunda kalıyorum ama bence Telegram daha fazla kullanılmalı. Önce videonun girişine bence bir bunu konuşalım. Sence WhatsApp mı, Telegram mı? Böyle hani hangisini daha çok kullanmak istiyorsun?
Ben aslında Telegram'ı daha çok kullanmak istiyorum. Çünkü baktığım zaman daha çok özelliği var. Ama WhatsApp daha popüler, daha eski ve çoğu arkadaşım WhatsApp kullanıyor. O yüzden hani WhatsApp kullanmayı aslında zorunda gibi bir şeyiz.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Değil mi?
Hatta bu izleyicilerimiz için de bizimle aynı fikirde olan bence kesinlikle çok kişi vardır. WhatsApp'ı kullanma nedenimiz herkesin kullanması.
Bence de.
Yani biriyle iletişime gireceğimiz zaman bu işle de ilgili olabilir, başka bir şeyle de ilgili olabilir.
Evet.
Direkt WhatsApp üzerinden iletişime geçmek zorunda kalıyoruz. Çünkü biliyoruz ki herkes WhatsApp kullanıyor.
Aslında Telegram Rus yapımı ya, ondan bence kaynaklanıyor bu kadar popüler olmamasının nedeni.
Aslında olabilir. Çünkü popüler kültür dediğimiz şey biraz Amerika kaynaklı bence.
Evet.
Hani Amerikan kültürünü aslında daha çok benimsiyoruz. Bu hani her konuda böyle. WhatsApp'ta Amerika menşeli bir uygulama. Ya bu yüzden olabilir mi? Bence olabilir.
Bir de Telegram için şöyle bir söylenti var. Attığımız mesajı Telegram kendi bile okumuyormuş. Yani eğer bu doğruysa bence çok iyi bir uygulamadır.
Evet. Bulut tabanlı bir uygulama zaten Telegram ve e, mesajlarımızı hani uçtan uça şifreleme yapıyor.
Evet.
Tabii onun için bir seçenek de var ama Telegram'ın bizim mesajlarımıza erişimi yok. Tabii WhatsApp'ta da uçtan uça bir şifreleme mevcut.
Ama ben WhatsApp'ın kesinlikle bizim mesajlarımızı okuduğunu düşünüyorum. Sonuçta hani Amerika tabanlı bir şirket ve Amerika her şeyi okur yani. Ben öyle düşünüyorum.
Aslında Telegram'da Rus yani. Ama Rusya'da hani böyle Rusya denince daha çok böyle ajanlık, daha çok böyle yani o bir gerçek, benim aklıma direkt o geliyor yani Rus, Rusya daha böyle sinsi bir ülkeymiş gibi geliyor bana.
Evet aslında. <laughs> Doğru.
O zaman bu konuşmayı daha fazla uzatmadan iki uygulamamızın özelliklerine geçelim.
Evet, o zaman ilk Telegram'la başlayalım.
Telegram'da şöyle bir özellik var. WhatsApp'tan oldukça farklı.
Evet.
Ee, Telegram'dan biriyle konuşmak istediğiniz zaman ona isterseniz numaranızı gösteremeyebiliyorsunuz.
Evet, ben ilk kullandığımda buna o kadar çok şaşırmıştım ki hatta sana dedim ki bu gerçek mi? Hani <laughs> inanmamıştım ben. Bildiğiniz numaranızı kullanmadan o kişiye kendi adınıza mesaj atabiliyorsunuz ya da bir gruba üye olabiliyorsunuz, bu da var. Direkt linke tıklayıp grubun linkine üye olabiliyorsunuz.
Evet. Ya şöyle e, aslında birçok uygulamanın birleşimi gibi Telegram. Çünkü hani gerçekten çok fazla özelliği var. WhatsApp'ta çok sınırlı.
Evet.
Ama Telegram'da böyle hani girdikçe çıkamıyorsun. Hani yeni özelliklerini keşfede keşfede bir hal oluyor insan yani.
Evet. Benim bu arada Telegram'da en sevdiğim özellik mesaj zamanlama özelliği.
Bitmiyor.
Evet, o çok güzel.
Aa evet.
Mesela senin doğum günün on dokuz Temmuz'da. Ve ben bunu gerçekten bazen unutabiliyorum. Tabii Dilara'nın doğum gününü unutmuyorum ama <laughs> Çoğu arkadaşımın doğum gününü unutuyorum. Mesajı atıyorum. Dilara sana, Dilara işte doğum günü kutlu olsun falan yazıp bunu direkt on dokuz Temmuz'a zamanlayabiliyorum. O kendisi otomatik bir şekilde o tarih gelince, hatta saati de seçebiliyoruz. Direkt gönderiyor. Benim en beğendiğim, en favori özelliğim bu.
Didem'in de dediği gibi doğum günlerinde, yıl dönümlerinde çok önemli.
Evet.
Ama benim için en çok doğum gününde önemli. Benim gibi yazın doğanlar yani beni çok iyi anlar. Bizim doğum günlerimiz asla kutlanmıyor.
Dilara. <laughs> Aşk olsun Dilara.
Ben mesela gerçekten, yok bunu söyleyeceğim.
Aşk olsun.
Ben doğum günlerime önem veririm. Yani verirdim. Ama hiç kutlanmıyor. Sürekli unutuluyor. Hani çok yakın arkadaşlarım bile unutuyor. O yüzden artık Zor, yok seni kastetmiyorum, sen unutmuyorsun.
Teşekkürler.
Zoraki olarak hatta hani böyle genelde böyle bir trip olur ya, işte doğum günüm, yani doğum günü kutlanması ne ya falan tarzı. Ben öyle değil. Ben kutlanmadığı için artık kutlamıyorum. Ya benim gibi olanlar vardır, yazın doğanlar özellikle.
Dilara. Şu an bütün arkadaşları senin doğum gününü kutlayacak.
Yani o yüzden çok...
Hatta bana mesaj atacaklar bu videoyu izledikten sonra.
Hayır, kutlamadıkları zaman kızıyorum, yine unutanlar oluyor yani.
Arkadaşlar kızın doğum gününü kutlayın lütfen. Ayıp. Ayıp denen bir şey var.
Neyse konu, <laughs> şu an konudan çok çıktık yine.
<laughs>
Evet, şimdi Telegram'ı bu kadar övdük, hatta yine övmeye de devam edeceğiz ama benim hiç sevmediğim bir özelliği var. Hatta bence çoğu kişi de sevmiyordur. Hatta geçen gün S D N foruma da yazdım. Bu durumdan müzdarip olan çok kişi var. Telegram'da rehberinizi olan bir kişi Telegram'a katıldığı zaman bildirim geliyor ve o mesajlaşma kısmınızda ayrı bir alan olarak açılıyor.
Evet ya.
Ne düşünüyorsun?
Evet ben de hani sevmiyorum bu özelliği.
Hiç sevmiyorum.
Mesaj geldi sanıyorum. Bir bakıyorum Dilara işte Telegram'da. Gerek yok böyle şeylere ya.
Ya şöyle olabilir, bildirim gelsin sadece. Hani ana sayfamda ben böyle onun ismini böyle mesajlaşmış gibi işte Telegram'a katıldı diye görmek istemiyorum yani.
Hı hı. Evet, bir de o bildirim olarak gözüküyor. Sanki bir mesaj gelmiş gibi gözüküyor. Bir de ona tıklamadan da o gitmiyor yani.
Aynen.
Tıklaman gerekiyor.
Ya bence hani tabii e, o bildirimi kapatma özelliği var ama yine hani o şey orada görünüyor.
Evet,
Hani o benim sinirimi bozuyor.
evet bu ben gereksiz bir özellik bence. Yani olmasa da olurmuş.
Bence de. Ya WhatsApp'ta bir özellik yok. WhatsApp'ta sadece kişilerime tıklayıp görebiliyoruz.
Evet.
Hatta yeni birini kaydettiğimiz, aa şöyle şuradan da girebiliriz aslında. WhatsApp'ta mesela tanımadığımız bir numara bizi aradı. Onu e, direkt aramak yerine bu artık hani herkese bence oturdu bu huy. Direkt onu böyle işte A A A diye kaydedip, hatta benim telefonumda bir sürü A A A diye bir kısım var, bir köşe var. Onları o şekilde kaydedip WhatsApp'ta işte kişileri yenileyip kim olduğuna bakıyoruz, fotoğrafına bakıyoruz.
Benim de.
Ama mesela Telegram'dan ya da herhangi bir yerden bakmıyoruz. Hani WhatsApp kesinlikle böyle bir kültür olarak hatta oturdu bence bize.
Evet.
Hani çok az özelliği olmasına rağmen, hani Telegram daha güvenli olmasına rağmen WhatsApp'tan kopamıyoruz.
Aslında öyle. Bir de benim Telegram'da sevmediğim şöyle bir özellik var. Atıyorum bir haberle ilgili bir gruptayız seninle biz. Orada otuz tane kişi var. Seni direkt sana sormadan alabiliyorlar gruba.
Evet ama o da şöyle bir şey var.
Evet.
Onu da ayarlardan tabii ayarlay. Hani Telegram'ın böyle hani gerçekten az önce de söylediğim gibi ayarlarına girdik mi çıkamıyoruz. Bir gruba bizi ekledikleri zaman e, bizi kimlerin gruba ekleyip ekleyemeyeceğini görebiliyoruz. Yani bunu izin verebiliyoruz, pardon.
Evet ama çoğu insan ayarlara girip de şunu ayarlayayım bunu ayarlayayım kafasında değil. Hani direkt kullanıyor yani. Ben şahsen öyleydim. Yani bunları öğrenene kadar.
Benim de.
Beni böyle sürekli bir gruba alıyorlar ya da bir mesaj atıyorlar falan. Diyorum ki benim numaramı nereden buluyor bunlar? Hani bu aslında bu özellik kötü bence. Çünkü herkes ayarlara girmiyor.
Evet maalesef. Hani default olarak o şekilde iniyor.
Evet.
Ama bunu özellikle ayarlara girip her şeyi böyle kişiselleştirmeniz gerekiyor. Hani böyle direkt sizi gizliye almıyor da Her şey açık bir şekilde başlıyor uygulama. Siz onu böyle kendiniz ayarlıyorsunuz.
Aslında WhatsApp'ta da böyle bir sorun var. Hani direkt her gruba bizi alabiliyorlar.
Evet.
Bu neden bizim gözümüze batmadı? Telegram'ın bu özelliği gözümüze battı şu an, onu düşünüyorum.
Ya WhatsApp işte dediğim gibi hani kültür olarak oturduğu için bize böyle kötü yanları çok göze batmıyor.
Değil mi? Evet.
Onu hani o şekilde kabul ettik.
Benim için en önemli konulardan biri iki uygulamanın da ne kadar büyüklükte bir dosya gönderebileceği konusuydu.
Evet.
Telegram bir buçuk gigabayta kadar çıkabiliyor dosya gönderirken ama WhatsApp yüz megabaytta sınırlı bir şekilde kalıyor. Çok az değil mi yüz megabayt?
Ya burada hani arada bir uçurum var.
Hani evet. Atıyorum ben bir video göndereceğim WhatsApp'tan. WhatsApp bunu bölüyor ama Telegram'da böyle bir sıkıntı yok. Direkt seçiyoruz. Hemen gönderiyor. Bu da benim çok işime gelen bir özellik.
Evet. Şimdi tabii ki de tasarım konusuna geçiyorum.
Evet.
Kadınların daha çok ilgisini çeken bir konu. Telegram'da tasarım konusunda yani sınırsız neredeyse bence, sınır, bence sınırsız değişiklikler yapabiliriz.
Evet, sınırsız. Ben de sınırsız diyebilirim.
Renk konusunda zaten bir hani renk skalası da oluşturmuş. Oradan istediğimiz böyle renk tonunu da tutturabiliriz. Telegram'da mesaj baloncuklarının kare mi yoksa yuvarlak mı olduğunu o ayarları bile kendimiz ayarlayabiliyoruz.
Evet.
Bence çok güzel yani.
Yani ben atıyorum kırmızının böyle en bilinmedik bir tonunu bile seçebiliyorum. O kadar güzel bir şey ki bu özellik bence.
Evet.
WhatsApp'a baktığımızda bir açık bir de koyu renk seçeneğimiz var sadece.
Evet.
Çok sıkıcı ya. Ben bazen hani bir renk istiyorum gerçekten. Hani benim enerjimi yükseltiyor o arka planın kırmızı olması ya da mavi olması. Ama WhatsApp'ta böyle bir şansımız pek yok.
Telegram böyle hem güvenli hem de özelleştirme açısından da böyle bir bayağı fark atıyor WhatsApp'a.
O zaman ben direkt bir diğer özelliğe geçmek istiyorum. Mesaj silme zamanlayıcısı bile var. O kadar şaşırdım ki onu.
O
<laughs> Dilara bana mesaj attı. Onu on saniye sonra sil olarak zamanlayabiliyor ve ben o mesajı, ama o mesajı görmem gerekiyor benim on saniye sonra silinmesi için. Ben o mesajı gördükten sonra direkt siliniyor. Bu da çok enteresan değil mi?
Evet. Zaten böyle gizli sohbet açıyorsunuz. Yani gizli sohbeti açtıktan sonra yok etme zamanlayıcısını ayarladığınız zaman mesela ne olabilir? İşte evet, tam onu da girecektim.
Atıyorum bir dedikodu. Ben o an bir ortamdayız Dilara'yla. Bir şey yazıyorum hani. Dilara bak şöyle şöyle. Onu hemen beş saniye sonra Dilara gördükten sonra sil olarak zamanlıyorum ve Dilara görür görmez o siliniyor. <laughs> O kadar iyi ki.
Evet.
Hem WhatsApp'ta hem Telegram'da web sürümü var.
Evet ama o konuda da şimdi e, yiğidi öldür hakkını yeme diyeceğim.
Aynen.
Ben WhatsApp'ın arayüzünü daha çok beğeniyorum.
WhatsApp bende. Daha çok.
Ya Telegram böyle oturmamış sanki, böyle küçük kalıyor, böyle e, resim koymuşlar gibi, hani esas alıp koymuşlar gibi duruyor. Ben çok beğenemedim Telegram'ın arayüzünü.
Ben de çok beğenemedim. Bir de WhatsApp'a direkt Q R kodla girebiliyoruz WhatsApp Web'e.
Evet.
Ama Telegram'da telefon numaramızı yazıp telefona kod gelmesi gerekiyor. O şekilde giriyoruz. Hani bu da biraz aslında bu konuda geri kaldığını gösteriyor bence. Direkt Q R kodla bir salise bile sürmeden girebiliyoruz.
Ki evet. WhatsApp da bu konuda yine öne geçti.
Bence de. Hani direkt WhatsApp.
<laughs> Ama sadece çok az konuda öne geçiyor. Yani popülerliğinin dışında çok az konuda bence. Şimdi Telegram'ın bizim için önemli olan özelliklerinden sonuncusuna geleceğim.
Evet.
Telegram'da profil fotoğrafınızın, numaranızın, yani bu numarayı zaten söylemiştik ve durumunuzun kimler tarafından görülmeyeceğini de teker teker seçebiliyorsunuz. Hatta bu uygulamanın çoğu ayarında da var. Şu şu kişiler hariç herkes görsün diyebiliyorsunuz. Yani şunun asla görmesine izin verme dediğiniz zaman profil fotoğrafınız olsun, numaranız olsun, o kişiler onu göremiyor. WhatsApp'ta yine böyle bir özellik yok. Ne düşünüyorsun?
Bir şey diyeyim mi? Bu çok iyi.
Bence de.
Hani mükemmel.
<laughs>
Hem fotoğrafımı görmüyor hem numaramı görmüyor, durumumu görmüyor. Çok iyi ya.
Bence de. Yani sadece bir iş olabilir.
Gerçekten. Hı hı.
Yani bir konu hakkında onun fikrini almak isteyebilirsiniz. Böyle herhangi birinin. Güvenli bir şekilde mesajlaşabiliyorsun.
Şöyle de bir şey var. İndirme sayılarına baktığımız zaman WhatsApp yine Telegram'a açık ara fark atıyor.
Evet.
WhatsApp'ın indirilme sayısı beş milyar, Telegram'ın ise beş yüz milyon. Çok az değil mi?
Yani bayağı az.
Hak ettiği değeri görmüyor bence.
Ya tabii bunun ardında insanların başka gerekçeleri de var bizim olduğu gibi. Tabii biz yine kullanıyoruz ama ya herkes WhatsApp kullanıyor.
Evet.
Bunun tek nedeni bence bu olabilir.
Bu arada hani Telegram'ın adını bilmeyen bile var. Çok iyi reklamı yapılmadı zaten bence. Hani reklamı yapılsa belki yükselebilirdi, WhatsApp'a rakip olabilirdi.
Evet yani.
Ki bence rakip şu an. Baktığımız zaman WhatsApp iki bin on yılından beri hayatımızda. Ama Telegram iki bin on üç yılında hayatımıza dahil oldu. üç yıl baktığımız zaman çok büyük bir zaman dilimi mi değil ama insanlar hani üç yılda alışıyor tabii. O zaman sana ben direkt bir soru sorayım. Telegram'ın en sevdiğin özelliği. O kadar özellik saydık.
Bir sürü var. Ama benim en sevdiğim gizli sohbet. Yani zamanlayıcı özelliğiyle ben onu gerçekten çok sevdim. Sen?
Ben de söylemiştim zaten. Mesaj zamanlama özelliğini çok sevdim. Hem beni doğum günü olaylarından kurtarıyor hem de atıyorum bir toplantı oluyor ya da bir video çekmemiz gerekiyor. Direkt sana hatırlatıyorum bunu. Ve unutsam bile sen unutmuyorsun. Benim hayatım çok kurtarmışlığı var yani bu özelliğin şahsen.
Evet. Bu da çok güzel bir bakış açısı oldu gerçekten.
<laughs> Evet. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Bizim dikkat ettiklerimiz ve size aktarmak istediklerimiz bunlardı. Umarım beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz lütfen beğenin, yorumlarınızı belirtin. Sizce WhatsApp mı yoksa Telegram mı daha iyi? Ya da hangisini daha çok kullanıyorsunuz? Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. O zaman
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
hoşça kalın.